De bu dağların nesine geldim. Meleşir kuzular sesine geldim. Bir garip ölmüş de yasına geldim. Geldim emmoğlu. Beni arayıp da ulaşabilen ve ulaşamayan hayranlarıma kucak dolusu sevgiler, saygılar, hürmetlerimi gönderiyorum. Anlatacak çok şeyler var ama bu cennet yerde. Ben cennet olarak burayı görüyorum. Başka cennet istemiyorum. Eğer bir yerde mutluysan, neresi olursa olsun orası senin cennetindir. Unutma, bu evin de olabilir, tarlan da olabilir, bir dağ başında da olabilir, kulübe de olabilir, denizde bir teknede olabilir. Eğer mutlu isen orası senin cennetindir. Diyeceğim odur ki bir şey var mesela. Hep sorarlar bana işte arkadaşlar gördükleri zaman falan soruyorlar. İnanmak nedir? İnanmak. Dostun, geçenlerde hatta böyle bir şey de attım. Sen içeride şöminenin karşısında arkadaşınla muhabbet edip gülüp oynarken dışarıda yağan karın, kapının önündeki yağan karı kürelemekte olan dostunu unutma dedim. Arkadaş var, dost var. Bunları ayırt etmen lazım. Bunları ayırt edebilmen için de kendi kendini tanıman lazım. Ben kimim, neyim, nasıl bir insanım diye kendi kendini tanıman lazım. Eğer sen seni tanırsan herkes seni tanır. Eğer sen seni tanımazsan, sen kendi kendinle barışık olmazsan kimse seni tanımaz ve kimse seninle barışık olmaz. O bakımdan inanacağınız zaman, hani bir de derler ki eğer arkadaşını kaybetmek istemiyorsan onu deneme derler ya. Ben derim ki hayır, deneyin. Deneyin ki suyun başında olasınız. Suyun sonunda olursanız su sizi boğar. Başında kesin arkadaşlarınız dostunuz değil, dostunuz yapmaz zaten. Dostunuz kötülük yapmaz. Ölümüne dosttur çünkü o ölümüne. Sen nasıl ölümüne dostsan, onun dostuysan o da senin dostundur ölümüne kadar. Ama arkadaşın biraz düşündürür. Her şey arkadaştan gelir.
Uyuşturucudan tut, dolandırıcılık, hırsızlık, uyuşturucu, içki, kötü her şey ne varsa arkadaştan gelir. Niye arkadaştan gelir? Çünkü aynı toplumda senin bulunmanı istemezler. Sen kullanmadığın için senin orada olmanı istemezler, rahatsız olurlar. Sen de onları rahatsız etmemek için sen de partiye katılırsın. İşte ki elden ayaktan kesildin gittin, öldün. Anneni, babanı, akrabalarını üzmek istemiyorsan bütün bunlardan geri duracaksın kardeşim.
Yüce dağ başında yayılır atlar. Yar mendil işlemiş ikiye katlar.
Kendini tanıyacaksın, kendini ölçüp biçeceksin, ona göre hareket edeceksin.
Mezarın üstünde beş karış otlar.
Buradan kucak dolusu sevgiler, saygılar gönderiyorum.
Bitmeyince gönül yardan ayrılmaz. Ayrılmaz emmi.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.